Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çekebilirsek kendi yaptığım bir şarkı çizeceğiz arkadaşlar. Teminden beri dördüncü deneme arkadaşlar. Bir türlü şarkıyı beceremiyorum. Neden diyeceksiniz. Şu an mikrofonu biraz uzayayım. Şöyle yapayım. Arkadaşlar aksilikler çıkıyor arkadaşlar. Yani kıtaları karıştırıyorum. Ezgiyi karıştırıyorum. Nerede neyi söyleyeceğimi karıştırıyorum arkadaşlar. Gerçekten zor bir şey arkadaşlar. Bu arada sözleri saçma sapan şarkısından alıp değiştirdim. Oyuna göre uyguladım arkadaşlar. İnşallah benden çıkan var, benden başka bu saçma sapan şarkısını böyle uygulanan var mı bilmiyorum ama arkadaşlar ben direkt kendim çekiyorum arkadaşlar. Uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu durdurun bilerek şarkıya geçeceğim için. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim şarkıya geçeceğim çünkü gerçekten çok zor. Saçma sapan hackerlardan, hayatımı mahveden targetçılardan, inandım onca bu kazanma umutlarından, elimden giden itemlerden, oyundan aldın oyun oynama isteklerimi, şimdi haber yok o hackerlardan. Gözümdedir o ölümler, saçma sapan hackerlardan, hayatımı mahveden targetçılardan, İnandığım onca kazanma umutlarından, elimden giden itemlerden, oyundan aldın oynama isteklerimi, şimdi haber yok o hackerlardan. Gözümdedir o ölümler, unutuldu tüm o eller. Gel yeniden gel hacker, alayım aklını. Haram olsun o bütün ölümlerim. Ben hayalimde sadece kazanmayı kurgularım. Harap oldu oyunlarım ve kaçtı jittilerim. Benim sinirim var ve hırçınlıklarım. Of, tükenmeyen oyun hackerları. Zamanla yolculuk aldı gönlümün masumları. Of, gel yeniden gel hacker, alayım aklını. Haram olsun o bütün ölümlerim. Ben hayalimde sadece kazanmayı kurgularım. Harap oldu oyunlarım ve kaçtı jitterlarım. Benim sinirlerim var ve hırçınlıklarım. Of, tükenmeyen oyun hackerları. Zamanla yolculuk aldı gönlümün masumları. Of, saçma sapan hackerlardan, hayatımı mahveden targetçılardan, <clears throat> inandım onca kazanma umutlarından, <clears throat> elimden giden itemlerden, oyundan aldın oyun isteklerimi, şimdi haber yok o hackerlardan. Gözümdedir o ölümler, saçma sapan hackerlardan.
Evet arkadaşlar, şarkıyı kazasız ve belasız bir şekilde söylemeye başardım. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar kendimce yaptım. Kendimce yaptım değil arkadaşlar. Sözleri değiştirdim. Şarkı ve ezgi benim değil arkadaşlar kesinlikle. Müzik istiyordum arkadaşlar. Tek başıma yaptım. Eğer videomu izlediyseniz, şarkımı beğendiyseniz like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bugün de böyle değişik bir video çektim. Ve şu an arkadaşlar çok sinirliyim. Çektim. Bu videonun birçok denemeleri vardı. Bazılarını sileyim derken çektiğim test pack videosunu arkadaşlar yanlışlıkla sildim. Onun için biraz sinirliyim arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Video için çok bir uğraş yapmadım. Böyle çok bir edit de koymayacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bye.